Günaydın bir tane.
Günaydın bebeğim.
Ne yapıyorsun?
Dün gece burada uyuduk. Gece yanımıza birkaç karavan daha gelmiş.
Hmm.
Aynen bak karşıda.
Aa, görmedim.
Çok güzeldi, havası serindi. Hatta bir ara kalktım, pencereyi bile kapattım. Şimdi ekmek almaya gidiyorum.
Ben çok üşüdüm gece, biliyor musun?
Hı?
Üşüdüm.
Fark ettim, ben de üşüdüm. Gece bir kalktım, camlar buğulanmış artık soğuktan. Güzel, sanırım su biraz etkiliyor buranın şeyini. Hani ben sıcak bir yer bekliyordum ama gayet güzelmiş.
Serin evet. Tamam şimdi aşkım ekmek alacaksan bir tane al.
Tamam.
Şu şekilde.
Dün gece yanında kaldığımız mekan bu şekilde. Size buraları da göstermek isterim. Şöyle salıncaklar vesaire kurulmuş. Karşı taraftaki mekan da yine aynı şekilde. Çok güzel, çok serin. Şöyle. Ekmeği aldım geldim. Şöyle karşılarda da araçlar gelmiş. Dediğim gibi burası ücretsiz. Gündüz gözüyle de şöyle bir göstereyim. Şöyle bir yer. Natural Paradise. Hemen onun yanı. Kayıp Cennet Restorant'ın karşısı. Böyle burada durabilirsiniz aracınızı. Şimdi hazırlıklarımızı yaptık. Gidiyoruz. Şimdi kanyona doğru. Gece sadece biz vardık. Gündüz her yer ağaç oldu. Şöyle. Saatler ilerledikçe araç sayısı artıyor. Hemen otoparktan çıktık. Şu karşısı zaten hemen köprü. Köprünün altından da kanyona giriliyor. Burada böyle küçük bir pazar var. Telefon kılıfları. Kanyona girmeden önce her türlü ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Şu şekilde. Şorttur. Kanyon için, yürüyüş için deniz ayakkabısı. Hepsini alabilirsiniz burada. Sokağın bitiminde hemen böyle şu alttan giriyorsunuz. Hemen kanyona girmeden böyle sağlı sollu butikler var. Burada da yemekler yapılıyor. İçecekler şu şekilde. Burası da yemek. Hemen şu köprüden geçince karşısı da kanyon girişi.
Kanyon girişi ve çıkışı tam 23, indirimli 12 TL. Girişte sadece nakit ödeme geçerli, kredi kartı ve müze kartı geçerli değil. Çok kalabalık. Şimdi bu kanyon yukarıya doğru devam ediyor. Şuradan halat yardımıyla karşıya geçip yukarıya gideceğiz. Burası aşırı kalabalık. Hafta sonu da olması sebebiyle. Ama su buz gibi. Su o kadar soğuk ki anlatamam. Ayaklarımı hissetmiyorum.
Böyle bir soğuk yok. Dondum. Suyun karşısına geçtik. Kanyon çok derin.
Öğlen saatinde gelirseniz çok fazla sıra var. Burada 10 dakikası 200 liraya balık terapisi yapılıyor. Bu şekilde balıkları ayaklarını bırakıyorlar. Şimdi sonraki durağımız bize en yakın olan yer Patara'ya gidiyoruz şimdi. Kanyondan çıktık. Sonrasında Kalkan, Kaputaş, Kaş diye devam edip Mersin'e doğru hareket edeceğiz. Şimdi aracımıza geldik.
Hava çok sıcak, anlatamam size. Yanıyor. Saklıkent Kanyon'dan geldik. Yemeğimizi yedik. Şimdi ilk durak Patara. Yola devam.
Arkadaşlar Antalya'da su dolduracağımız yerde bir tane su sebili koymuşlar insanlar soğuk su içsin diye. Çok düşünceli bir hareket. Çok güzel.
Kaş'a doğru gidiyoruz. Kınık'tayız. Ve buranın her yeri sera. Yukarıdan az önce inerken bir sola bir bakayım dedim. Her yer sera. Gördüğünüz üzere. Antalya'ya girdiğimiz andan beri gözümüze gördüğümüz tek şey sera. Camlı sera, normal sera. Her yer. Seracılığın burada yaygın olduğunu biliyordum ama bu kadar her yerin sera olduğunu açıkçası bilmiyordum. Kaş'a 40 kilometre yolumuz kaldı. Saklıkent Kanyon'da manzaranın tadını çıkartıyor kendisi. Patara'ya girdik az önce. Müze kartla giriş ücretsiz. Müze kartınız varsa içeriye girebiliyorsunuz. İçeriye girmeyi düşündük, gittik ama saat 8'de içeriden çıkartılacağımız söylendi ve gece orada kalamayacağımız söylendi. Bu yüzden içeriye girmedik. Kanyonda sabah yürüyüp yorulduğumuz için fazla vakit kaybetmeden Kaş'a gidip dinlenelim istiyoruz. Saat 8'de oradan çıkarılacağınızı ve müze kartla girişin ücretsiz olduğunu bilin yeterli. Kaş'a devam. Kaş'a inerken hemen yol kenarında seyir terası varmış. Şimdi oraya geldik. Biraz manzaranın tadını çıkaracağız. Ben manzaraya karşı sandalyelerimizi hazırlarken bir tanem sen de yemeğimizi mi yapıyorsun?
Ben de evet, etimizi haşlayacağım.
Aşağısı Kaş. Şimdi bu manzarada biraz dinleneceğiz.
Biz Kaş'a doğru devam edeceğiz. Kaputaş plajında kalmayı düşünüyoruz. Şehir merkezi hemen buradan aşağıya. Burada gezecek çok fazla bir yer olmadığı için burayı direkt geçiyoruz.
Var aslında sadece.
Var da inmeye değecek kadar değil. Kalacak yer problem. O yüzden Kaputaş'a devam. Kalkandayız, yol kenarında. Kaputaş'a geçecektik ama mola verelim dedik. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Neye bakıyorsun bir tane?
Manzara çok güzel.
Manzara harika, güzel değil.
Bak botla gidiyor.
Evet, botla açılmış.
Kanoyla. Hem de çok kolay sürdü biliyor musun? Şuradaydı az önce.
Hanımım çok yorulmuş. Dedim ki sen otur, yemekleri ben yaparım. Tamam dedi, içeriği çok batırma dedi. Zaten yemeğimiz düdüklüde pişiyor. Ben de yanına bir salata vesaire bir şeyler yapayım.
Pilav da yapalım.
Aynen şu güzel manzara eşliğinde yiyelim yemeğimizi.
Çok güzel değil mi ya? Bu arada arkadaşlar, burada herhangi bir uyarı vesaire görmedim. Özellikle etrafa baktım. Sadece şurada spor aletleri var. Onlarla ilgili bir tabela bırakmışlar. İşte ısınmadan yapmayın tarzı. Onun haricinde kamp yapmak ya da duraklamak yasak vesaire diye herhangi bir şey görmedik. Hatta insanlar yan tarafımızda piknik için gelmişler. Onlar da şu an yeni yerleşiyor. Manzara harika. Eğer bir şey derlerse şu hemen aşağıda yol kenarı daha güzel. Buradan da güzel. Oraya geçeceğiz ama burası daha güvenli diye biz burada durduk. Akşam oldu, hava karardı. Kalkan bu şekilde, aşağısı çok güzel. Yemeğimiz pişmek üzere. Birazdan yemeğimizi yiyip akşamdan Kaputaş plajına gideceğiz. Sabah orası yoğun oluyor, yer bulamayabiliriz. Yemeğimizi yiyip bu gece orada kalalım diyoruz. Sonraki bölümde Kaputaş'ta görüşürüz. Yemeğimizi hazırladık. Şimdi bu güzel manzara eşliğinde karşısı deniz. Yemeğimizi yiyelim. Sonra yola devam.